Global İç Denetim Standartlarının onuncu prensibi diyor ki kaynakları yönetir. Daha önceki zaten prensipleri izlediyseniz kim yönetir tahmin ediyorsunuz. Tabii ki iç denetim yöneticisi. Şimdi iç denetim yöneticisi iç denetim biriminin bir, stratejisini hayata geçirmek ve iki, planlarını ve görevlerini gerçekleştirmek. İşte plan farklı, görev farklı ama aslında ikisi aynı amaca hizmet ediyor tabii ki. Yani bir hedefimiz var, onu gerçekleştirmek için için kaynakları yönetir. Şimdi tamam, iç denetim birimi yöneticisi, iç denetim yöneticisi kaynakları yönetiyor ama bu kaynaklar ne, ne anlama geliyor? Şimdi kitapta onu da söylemiş, bir bakalım. Şimdi diyor ki onuncu prensipte kaynakları yönetmek finansal, insan ve teknolojik, dikkat edin. Üç farklı kaynaktan bahsediyor. Finansal, insan ve teknolojik kaynakların etkin bir şekilde elde edilmesini ve etkili bir şekilde kullanılmasını gerektirir. Yani etkin derken en az maliyetle, etkili derken o en az maliyetle en fazla faydayı alacak şekilde, yani hedeflerine ulaşmanı sağlayacak şekilde kaynakları kullanmaktan bahsediyor kitap. Bitti mi? Bitmedi. Kitap diyor ki onuncu prensipte iç denetim yöneticisinin iç denetim biriminin sorumluluklarını yerine getirmesi için gerekli kaynakları sağlaması, yani kaynakları sağlayacak ve bunları iç denetim fonksiyonu için belirlenen metodolojilere göre dağıtacak. Bunları yapması gerekiyor. Metodoloji neydi? Süreçler, prosedürler, yani bir günlük operasyonel işler var veya idari işler var. Bunların nasıl yapılacağına ilişkin seçilebilir tüm süreçler ve prosedürler. Bunu her şirkette, her sektörde, hatta o sektörün içindeki farklı şirketlerde bile ihtiyaca göre değişebilir demiştik. O zaman arkadaşlar detaylar için ne yapıyoruz? Takipte kalıyoruz. Teşekkür ederim.